Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce kakaolu süt içmiştim. Ama şu an koymadım <laughs> videoya. Birazdan koyacağım arkadaşlar. Saat kaç oldu? Yorumlara yazın. Bakın, uzun çakmak. Bu da kağıt. Yakacağım arkadaşlar. Bakın, bu var. Sonra bu da var. Daha bir sürü çakmak var. Ama hiçbir uzun değil. Onu seçmedim, bunu seçtim arkadaşlar. Çünkü buna elimiz yanmıyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Pıt. <laughs> 3, 2, 1, 4. Yaktım arkadaşlar. Gitti, kül oldu. <laughs> Üfledim, olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Bay bay arkadaşlar.